Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, kıyasi amilleri okuyorduk. Sıfat-ı müşebbehe konumuza gelmiştik. Er-rabi'u minel avamilil kıyasiyye es-sıfetül müşebbehe. Es-sıfetül müşebbehe benzetilmiş vasıf isim. Neye benzetilmiş bunlar? Bunlar ismi faile benzetilmiş arkadaşlar. Ne hususunda bunlar ismi faile benziyorlar? Şimdi en güçlü amil fiil. Ondan sonraki sıralamada ismi fail, ismi mef'ul var. Dördüncü sırada ise güç bakımından, amel gücü bakımından dördüncü sırada sıfat-ı müşebbehe var. Sıfat-ı müşebbeheler niye amel ediyor? Çünkü bu vasıf isimler ismi faile benziyorlar. Ne hususunda benziyorlar ismi faile? Aynı ismi fail gibi müfret, tesniye, cemi, müzekkeri, müennesi olması, yani çekimli olmaları. Aynı ismi fail gibi efendim çekimli olmaları hasebiyle bunlar ismi faile benzedikleri için bunlara ne deniliyor? Es-sıfetül müşebbehetü bismil fail. İsmi faile benzeyen vasıf isimler. Ve rabi'u es-sıfetül müşebbehetü. Fehiye bu sıfatı müşebbehelerde ta'melu amele fi'liha. Hangi fiilden türetildiyse o fiil gibi amel eder. Ama ne ile birlikte? Bişşurutil mu'teberati fismil fail. İsmi failde dikkate alınan şartlarla birlikte. Tamam mı arkadaşlar? İsmi failde hangi şartları dikkate alıyorduk? İsmi tesir olmamak, sıfatlanmış olmamak, itimat şartları. Ama bir istisnamız var. Gayra ma'nel hali vel istikbali. Hal ve istikbal manasında olma şartı aranmıyor. Yani mef'ulü bih nasbedebilmesi için hal ve istikbal manası şartı aranmıyor. Fe innehu, çünkü bu şart la yüşteratu fi ameliha. Sıfat-ı müşebbehenin amelinde şart koşulmuyor. Nahvu Zeydün. Zeyd nedir? Müpteda. Zeydün müpteda. Hasenün güzeldir. Haber. Bu da haber. Nesi güzeldir? Vechuhu, onun yüzü güzeldir. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar burada bizim sıfat-ı müşebbehemiz hasenün kelimesi.
Hasenün bir sıfatı müşebbehe. Şimdi bakın refetti ne yaptı burada? Fail aldı, tamam mı? Vechü refetti, fail aldı. Peki ne yaptı? Müpteda olan Zeyd'e itimat etti. Desek ki caeni raculun hasenun veçhu desek mevsufa itimat etmiş olur. Caeni Zeydün hasenen vechuhu desek zülhale itimat etmiş olur. Tamam mı? Aynı itimat şartları aynı. Sadece mef'ul nasbetmesi noktasında hal ve istikbal manasında olma şartını aramıyoruz dedik ve böylece sıfat-ı müşebbehe konusunu da tamamlamış olduk. Sıfat-ı müşebbehelerin hangi vezinlerde geldiğine dair bilgiyi sarf ilminde öğrenmiş olmalısınız. Hani şeksün, sulbün, milhun, hasenun, haşinun şeklinde Maksut kitabının dipnotunda vezinleri veriliyordu ya, oradan biliyorsunuzdur bunları. Yani sıfat-ı müşebbehelerin vezinleri var. Bu mesela hasenün kelimesi faalün vezninde bir sıfat-ı müşebbehe. Failun var, ef'alun var, fa'lanun var, fi'lun var, fa'lun var, fu'lun var. Birçok vezni var. Onları sarf ilminden biliyorsunuz. Şimdi geldik el-hamisü, kıyasi amillerin beşincisine, minel avamil kıyasiyeti ismü tefdili, üstünlük ismi. Yani bir şeyin diğer bir şeye kıyasla daha üstün olduğunu beyan eden efendim isme ne diyoruz? İsmi tefdil diyoruz. Bunun vezni belli. Tamam mı arkadaşlar? Bunun vezni ne? Ef'alü vezni. Mesela ne diyoruz? Zeydün eftalü min Amrin. Zeydün müpteda, eftalü haber min Amrin. Şimdi Zeyd Amr'dan daha üstündür. Tamam mı? Zeyd Amr'dan daha üstündür. Şu ef'alu kalıbına ismi tafdil diyoruz. Bir şeyin bir şeyden daha fazla üstün olduğunu ifade ediyor. Zeydün, Zeyd adındaki şahıs efdalü daha üstündür min Amrin, Amr'dan. Zeydün, Zeyd nedir? Ensaru daha çok yardım edicidir min Amrin, Amr'dan.
Zeydün Zeyd ektebü daha çok yazıcıdır min Amrin Amr'dan. Yani bir işin, bir şahsın bir işi diğer şahsa göre daha fazla yaptığını ve o konuda ondan daha üstün olduğunu ifade etmek için, üstünlük bildirmek için kullanılan yapı. Şimdi bu da bir isim neticede. Ama siz şuradan arkadaşlar üstünlük anlamını kaldırırsanız, yani eftalü feduleye dönerse, feduleye dönerse ne olur? Üstünlük kalkarsa fiile benzemiş olur. Fiile benzeyince de ne olur arkadaşlar? Amel eder. Fakat ismi tafdilin amel etmesi bir takım ağır şartlara bağlıdır. Yani her ismi tafdil açık isimde amel edemez. Bir kere kesinlikle mef'ul alamaz ismi tafdiller. Bunu net olarak bilelim. Kesinlikle mef'ulü bih sarih alamaz. Ve açık faili, ismi zahir dediğimiz açık faili de alamaz. Ancak 5 şartı var bunun. Aynı ismi fail ismi mef'ulde olduğu gibi hani orada itimat şartları vardı ya. Bunun da kendisi içerisinde 5 tane şartı var. Bu 5 şart gerçekleşince ismi tafdil açık ismi fail olarak alabilir. Mesela şu örneğe bakalım arkadaşlar. Ma ra'eytü, ben görmedim. Racülen, bir adam. Nasıl bir adam? Ehsene, daha güzel. Fi aynihi, onun gözünde. Ne daha güzel? El kühlü, sürme. Minhü, o sürmeden ki fi ayni Zeyd'in. Şimdi toplayalım manayı. Zeyd'in gözündeki sürmeden kendi gözündeki sürme daha güzel olan hiçbir adam görmedim. Şimdi kimin gözündeki sürme daha güzel? Zeyd'in gözündeki sürme değil mi? Kimin gözündeki sürmeden daha güzel? Racülün. Yani burada birbiriyle kıyaslanan iki şey racül bir, tamam mı? Bir racül, iki Zeyd. Muhakkak ismi tafdilin olduğu yerde iki şahıs olacak. Bunlar birbirine kıyaslanacak. Kıyaslanan ne burada arkadaşlar? Gözdeki sürme şu.
Bu sürmeyi racülün gözünde düşünürsek ne olur? Racülün gözünde düşünürsek müfaddalun aleyh diyeceğiz buna. Müfaddalun aleyh. Bak. Aynı kühül, aynı sürme Zeyd'in gözünde bulunursa ne olacak? Müfaddal olacak. Tamam mı? Müfaddal olacak. Müfaddal, müfaddalun aleyh. Müfaddal demek üstün kılınmış. Müfaddalun aleyh kendisine üstün kılınmış. Daha düşük yani. Şimdi arkadaşlar ben isterseniz ibareyi okumadan önce şöyle örnek üzerinden size bir şartları açıklayayım. Ondan sonra ibaremizi okuruz. Birinci şartımız şu. Burada bizim istişadımız şu ahsen. İsmi tafdilimiz bu. Bir, ismi tafdilimiz bir nekireden sonra gelip ona sıfat olacak. Birinci şart bu şeklen. Şimdi bakınız nekire gelmiş mi? Racül gelmiş. Ahsene ona sıfat olmuş mu? Nekireden sonra geldiği için olmuş. Birinci şartımız gerçekleşti. Fakat gerçekte ise bak şeklen bir şeyin sıfatı oldu. Gerçekte o racülün alakalısının sıfatı olacak. Tamam mı? Alakalı. Bu alakalı kühül. Çünkü burada gerçekten güzel olan adam değil. Adamın gözündeki sürme değil mi arkadaşlar? Bu kühle ne diyeceğiz? Müteallik. Tamam mı? Müteallik. Şimdi ne olacak? İsmi tafdil şeklen racülün sıfatı oldu. Ama gerçekte kühlün sıfatı oldu. Bu kühül ne? Bu müteallik olan kühül aynı zamanda arkadaşlar ahsenenin faili, açık isim. Fail. Ma ra'aytu görmedim racülen bir adam, öyle adam ki ahsene daha güzel, fi aynihi onun gözünde ne daha güzel? El kühlü sürme. Ahsenenin faili. Buna aynı zamanda müteallik diyoruz. Çünkü racülle alakalı.
Bu ismi tafdil ne olacak? Şimdi iki şartımız tuttu. Şeklen racülün sıfatı, gerçekte kühlün sıfatı. Yani güzel olan adam değil, sürme. Kühül sürme demek. Güzel olan gerçekte güzel olan sürme. Kühül. Dolayısıyla yani ismi tafdil şeklen bir şeyin sıfatı olacak ama gerçekte failinin sıfatı olacak demektir. Üçüncü şartımız da şu arkadaşlar. Bu müteallik dediğimiz bu kühül kelimesi şeklen sıfat olan racülde bulunursa müfaddalun aleyh olacak. Ama racülün dışındaki ikinci şahısta bulunursa, Zeyd'de bulunursa müfaddal olacak, üstün olacak. Son beşinci şartımız bu kelam olumsuz olacak. Şimdi mana veriyorum. Ma ra'eytu racülen. Ben adam görmedim. Öyle adam ki ahsene fi aynihi, onun gözünde daha güzel, el kühlü sürme. Daha güzel duruyor. Minhu o sürmeden ki fi ayni Zeyd'in. Zeyd'in gözündeki sürmeden kendi gözündeki sürme daha güzel olan hiçbir adam görmedim. Bütün şartlar tuttu. Şimdi metnimizi okuyabiliriz. El hamisu ismü tafdil. Kıyasi amillerin beşincisi ismi tafdildir. Ve huve bu ismi tafdil la yansibul mef'ule bihi bil ittifak. İttifak ile bütün alimlerin ittifakıyla mef'ulü bihi nasb etmez. Ve la yerfa'ul fa'ile zahira. Açık isim olan faili de ref etmez. İlla izâ sâra bi ma'nel fi'li. Ancak ziyadeliğin kaldırılmasıyla, yani ehsene hasune manasına getirilmekle ziyadeliğin kaldırılmasıyla fiil manasında olursa olur. Peki bu nasıl olacak? Yani ziyadeliğin kaldırılıp fiil manasında ehsene bir mana hasune olması nasıl olacak? Bir, bi en yekûne olmasıyla ismi tafdil. Şu ehsene. Vasfen sıfat olması. Neyin sıfat olması? Li mütealliki ma cera aleyhi. Kendisine macera aleyh sıfat olduğu şey demek. Sıfat olduğu şeyin yani racülün alakalısının gerçekte sıfatı olması, kühlün sıfatı olması. Vasfen sıfat olması neye? Li mütealliki macera aleyh. Şeklen sıfat olduğu şey macera aleyh.
Onun alakalısının sıfatı olması. Buradan iki şart çıktı. Demek ki ne olacakmış? Şeklen bir şeyin sıfatı olacak. Gerçekte o şeyin alakalısının sıfatı olacak. Şeklen ahsen racülün sıfatıdır. Ama güzel olan adam değil, gözündeki sürmedir. Üçüncü ve dördüncü şartı da bu cümleden çıkartacağız. Müfaddalen bi'tibari taalluk. Bu alakalanmayı, yani racülle kühül arasındaki bu alakalanma dikkate alınırsa müfaddalen efendim bi'tibari taalluku ala nefsihi. O müteallikin bizzat kendisi üzerinde taalluk, yani racülün kühülle alakalanması dikkate alınırsa ne olacak? Müfaddal olacak. Bi'tibari gayrihi. Yani racülün dışındaki Zeyd dikkate alınırsa ise ne olacak? Müfaddalun aleyh olacak. Sonra ne olacak? Bir de beşinci şart menfiyen, kelam olumsuz olacak. Şimdi kelamı olumsuz yaptığımız anda iş tersine dönecek. Racül müfaddal olacak, müfaddalun aleyh olacak, Zeyd müfaddal olacak. Çünkü böyle bir adamı görmedim diyoruz, değil mi? Mesela olumlu bir mana verelim. Ra'eytu racülen, ben bir adam gördüm. Ahsene fi aynihi el kühlü, onun gözünde sürme daha güzel. Minhu fi ayni Zeyd'in, Zeyd'in gözündeki sürmeden daha güzel sürmeli bir adam gördüm. Şimdi müfaddal olan bu racülün gözündeki sürme. Müfaddalun aleyh olan Zeyd'in gözündeki sürme. Ama böyle bir adam görmedim dediğiniz anda racülün gözündeki sürme otomatik müfaddalun aleyh olacak. Zeyd'in gözündeki sürme de müfaddal olacak arkadaşlar. Şimdi bu meseleye burada ehsene fiilinin, ehsene ismi tafdilinin refettiği fail el kühlü kelimesi olduğu için bu ismi tafdilin ameli meselesine arkadaşlar nahiv istilahında kühül meselesi derler. El kühlü, kühül meselesi. 5 tane şart. Bakın şu ve ya'melü fi gayrihima. Yani fail ve mef'ulün dışında diğer mamullerde ismi tafdil şartsız olarak amel eder. Problem yok. Temyiz alır, hal, müstesna bunlar ayrı. Mef'ulü fih, mef'ulü leh, mef'ulü ma'ah onları alır. Ama açık fail almasının şartları bunlar.
Bakınız şurada görüyorsunuz. Şartları ne? En yekûne ismü tefdili sıfeten hakikiyeten lima cera aleyh. Şeklen sıfat olduğu şeye olması, sonra en yekûne ismü tefdili sıfeten sebebiyeten li müteallik ma cera aleyh. Ma cera aleyh. Yani şeklen sıfat olduğu şeyin alakalısı olan kühlün gerçekten sıfatı sebebisi olması. En yekûnel mütealliku müfaddalen bin nisbeti ila ma cera aleyh. Şeklen sıfat olduğu şeyde bulunması itibariyle kühlün müfaddalun aleyh olması, müfaddal olması. En yekûnel mütealliku müfaddalen aleyhi bin nisbeti ila gayri ma cera aleyh. Gayri ma cera aleyh Zeyd'dir. Zeyd'in gözünde bulunması itibariyle de müfaddalun aleyh olması. Şimdi cümle tersine dönecek. En tekûnel cümletü menfiyen. Cümlenin menfi olması. Menfi olmasıyla müfaddal ve müfaddalun aleyh de yer değiştirecek. Bakın ma cera aleyh demek racül. Çünkü ahsene racülün şeklen sıfatı. Müteallik el kühül. Gördünüz mü? Gerçekte ise daha güzel olan kühüldür. İsmi tafdilimizde ahsene. Bu örnekte gayri macera aleyh, yani o racülün dışındaki kıyaslanan diğer şahıs Zeyd'dir. Zeyd netice olarak Zeyd'in gözündeki sürme müfaddaldir. Efendim racülün gözündeki sürme müfaddalun aleyhtir. Daha düşük yani. Müfaddal daha üstün. Evet, böylece arkadaşlar sıfat-ı müşebbehe konumuzu, kıyasi amillerin dördüncüsü olan sıfat-ı müşebbehe ve ismi tafdil konusunu şartlarıyla beraber, amel şartlarıyla beraber tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimiz mastar ve mastarın ameli konusu olacaktır. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.